Merhaba arkadaşlar, bugün size Wing Chun'da nasıl tekme çalışması yapılır, Wing Chun'da nasıl tekmeler var bunları anlatacağız. Wing Chun'da bir kere yeterliliğiniz yoksa aslında branşın özünde çok yüksek tekme yok. İkincisi, Wing Chun'da şöyle tekmeler de yok arkadaşlar, sabit dur. Hani ayağımı çekeyim işte buradan tekme atayım, geri çekeyim işte buradan kaldırayım suratına tekme atayım falan. Bunlar da yok. Ha, bedensel yeterliliğiniz varsa Wing Chun'a kendi yaptığınız branşa bunu update edebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Ama bedensel yeterli 60 yaşında bir bayan geliştiriyor. 60 yaşında olduğu efsanelerde geçiyor. Yaşlı bir bayan. Artık hareketleri yapamadığını hissettiği için bu branşı geliştiriyor. Onun için hani bu şekilde düşünürseniz yüksek tekme olmaması gerekiyor. Sokakta da yüksek tekmelerin yakalanması çok kolaydır. Mesela attığımda hemen buradan beni çok rahat bozabilir ve devamında çok fazla hasar görebilirim. Bozulduğumda hemen kişi üstüme çıkabilir. Tekme yumruk atmaya başlayabilir. Onun için Wing Chun'da genelde bel hizası ya da diz kapağı tarzında tekmeler uygularız. Biz nasıl çalışıyoruz Wing Chun'da? En çok kullandığımız tekme ortadan düz bir tekmedir arkadaşlar. Bu karna da gelebilir, ayaklara da gelebilir. Benim ayağım çok yeterli diyorsanız eğer, hani bu daha yukarılara da gelebilir. Çekersiniz. Bu şekilde antrenman yapabilirsiniz. Yanlardan low kick tarzı, İras'tan gelen low kick tarzı böyle biçen tekmeler kullanırız. Kişiyi çektiğimizde hani ayağınızı açmışsınızdır. Bam, buradan direkt süpürücü ve devamında arka bacağa girici. Bu şekilde küçük tekmeler uygularız. Bunları nasıl çalıştırırız? Bir partneriniz ayaklarını omuz genişliği açabilir. Buradasınız, bir ayağınızı öne aldınız. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu şekilde hangi ayağa vuruyorsanız parmak ucunuz oraya gösterir. Hangi ayağa vuruyorsanız parmak ucunuz oraya. Hangi ortaya vuruyorsanız da ya da ortaya vuruyorsanız da bu şekildedir arkadaşlar. Ayak yeterliliğiniz arttıkça hani ayağınızı yere koymadan düzenli bu şekilde çalışabilirsiniz. Bu ne işe yarar? Kişiyi çekmişsinizdir. Buradan rahatça yönlendirip devamında başka şeylere geçebilirsiniz. Tekme vuruşlarımız yine bunlarda da vardır arkadaşlar. Ne yapıyorum burada? Hemen kişiyi bozdum. Bakın bozamazsam dahi devamında bir tekme vuruşuyla, hatta burada da bir tekme vuruşu ekleyebilirim. Buradan da vurup kişiyi uzaklaştırabilirim. Hani yokça gider bu şekilde kullanılan. Biz bunu daha yakın mesafeden kullanırız arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir arkadaşınızın bir ayağını öne aldırırsınız. Önce iç tekme, sonra diz kapağına bir tekme, sonra bele. Eğer ayak yeterliliğiniz varsa şu alttaki basış şudur arkadaşlar. Birisine şöyle basıp aynı anda bir çektiğinizi düşünün. Ayak gelmediği için vücut çok kolay bozulur. Eğer ayak yeterliliğiniz mükemmelse buradan hemen çekip kişiyi bozabilirsiniz. Devamında çok rahat tekniğin devamına geçebilirsiniz. Burada bu drill'i yapabilirsiniz. Sağ sol fark etmez ama ikisini de çalıştırın. 1, 2, 3. Ayak yeterliliğim yine çok diyorsanız 1, 2. Bunu daha yukarılarda oynayabilirsiniz. Daha da çok diyorsanız eğer 1, 2. Hani buradan direkt kişi kafasını geri alır. Buradan direkt çıkartırsınız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu şekilde arka arkaya çalışabilirsiniz bunları. Wing Chun'da tekmeleri bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Daha farklı tekmelerimiz de var ama videoda bu kadardı. Bakalım iyi izlenirse devamında bir Wing Chun'la ilgili tekme videosu daha gelebilir. Başka? Bu videomuz da böyleydi. Kamu spotu gibi. Robotik ses. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Daha önceki videomuzu izlemediyseniz aha buradan tıklayabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz ki umarım abonesinizdir. Buradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.